<laughs> Merhaba. Tekrar geldim. Hem de kum havuzunun yanındayım. <gasps> Evet, çok heyecanlıyım. Gerçekten bir kum. Evet, arkadaşlar, kum havuzuna girmeden önce ayakkabılarımızı çıkarmamız gerekiyor. O yüzden hemen çıkarıyorum. Hmm. Çıkarıp buraya koydum. Diğerini de çıkardım ve koydum. Hazırsanız adımımı atıyorum içeri. <laughs> Yumuşacık. Kumlar çok güzel. Kalkıyorum, hazır mısınız? Wow! Yer çok güzel. Hem bulut üstünde yürüyormuşum gibi hem de sanki tatile gitmişim de deniz kenarındayım. <laughs> O kadar güzel ve yumuşak ki bir de bembeyaz. <gasps> Çok eğlenceli. Etrafımda birbirinden farklı rengarenk oyuncak görüyorum. Biraz onlara bakalım mı? Hem bir sürü yerden belki oyuncaklar toplayıp onları ortada biriktiririz ve birlikte inceleriz, ne dersiniz? <laughs> Oh, çok heyecanlıyım. Mesela burada. Oh. Ah, arkadaşlar, ben çok iyi bir fikir düşündüm. Hatta bunu kullanacağım. Gördünüz mü? <laughs> Her yerden kum geliyor. Şimdi içindeki kumu bir boşaltayım. Evet. Bakın, bir el arabası. Evet. Yeşil ve mavi tekerlekleri de dört tane ve turuncu. Bunu yanıma alacağım ve topladığım eşyaları, yani oyuncakları bunun içinde biriktireceğim. Tamam mı? Hmm. Evet. Bu ikisini alıyorum. Hepsini topladıktan sonra size bu ikisinin ne olduğunu anlatacağım. Her şeyden bahsedeceğim. Hmm. Şuna bakın. Bu bir tekerlek. Kırmızı. Buraya koyacağım ve karşıya iteceğim şimdi. Hazır mısınız? Yapıyorum. Sizce ne kadar gidecek? Yok.
<laughs> Çok kısa gitti. Bir daha deneyeceğim. O. Hmm. Çok güzel. Bay bay. Arkadaşlar en önemlisi burada bir adet mavi tırmık var. <laughs> Hem de açık bir mavi. Bunu da alıyorum. El arabamı da çekeyim. Hadi gel benimle. <laughs> Hmm. Aa, buna ihtiyacımız yok. Belki ileride kumdan kale yaparız ve bunu kullanırız. Nasıl? Güzel mi? Bunu da aldım. Bir de kürek alayım, değil mi? Bakın, mavi bir kürek ve pembe bir tabak. Bunları da aldım. Şimdi gezelim. Bunu buraya park ediyorum. Mor çatılı beyaz bir ev. Çok tatlı. Wow. Hemen şuradaki penceresine de bakalım. Penceresi de pembe renkli. Burada bekleyin. Merhaba. <laughs> Nasılsınız? Ben çok iyiyim. <laughs> Burada çünkü bir şeyler buldum. Size onları göstereceğim. Hazır mısınız? Hemen çıkıyorum. Hemen kalkıyorum. Yıldızımı aldım. Gemi şeklimi aldım. Sulama kabımı aldım. İçlerine attım. Hadi bakalım. Şimdi birlikte gezmeye devam edelim. Wow. Şimdi <clears throat> hazırız. Artık bunlarla buraya bir oyun alanı kurabiliriz. Hemen oturuyorum. Çok heyecanlıyım. Evet, şimdi her şeyi döküyorum. Hmm. Evet, ilk önce size toplayıp da bahsetmediğim şeylerden bahsedeceğim. Mesela <laughs> bu. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bu bir üzüm. Hem de mor renkli bir üzüm. Başka hangi renk üzüm var? Evet, yeşil var. <laughs> Üzüme bayılırım. Mısır, sarı bir mısır. Çok güzel. Burada muzumuz var. <laughs> Çok lezzetli duruyor. Burada da bir ananas. Evet, ananas çok farklı bir meyve. Wow. Tabii ki yeşil elma olmazsa olmazımız. Evet, bunlarla acıkırsak karnımızı doyurabiliriz. O yüzden şimdi Neden kumdan kale yapmaya başlamıyoruz? <laughs> Evet. Hmm, önce bu mavi kalemi alacağım. Bunu bir yerleştireyim. Küreğim, ah. Küreğimiz burada. Küreğimin içini kumla doldurup sonrasında da wow, kalemin içini dolduruyorum. Wow, çok güzel arkadaşlar. Kum bembeyaz. Şimdi bu artık ağır ve bunu biz ters çevirdiğimizde bu mavi şey dik durabilecek. Hazır mısınız? Son, iki, üç ve dört. Oh. Evet, yerleştirdik. Tamam. Etrafını açalım. Oh, oldu. İçini kumla doldurduğumuz için bu mavi kalemiz artık daha ağır. Daha ağır olduğu için daha dik ve daha sağlam bir şekilde yerin üzerinde durabiliyor. Şimdi aynısını sarı kalemiz için de yapalım ve onu da yanına koyalım. Sonra belki bu kalelerin içine birkaç arkadaş gelir. Ne dersiniz? Oh, çok eğlenceli. Hadi. Evet, bu da doldu. Süper. Bunu da şöyle çaprazına koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum ve döndürdüm. Ah, evet. Arkadaşlar artık sapasağlamlar. Şimdi tırmık yardımıyla bunların biraz önünü açacağım ve burayı düzleştireceğim. Oh, wow. Şunun güzelliğine bakın. Evet, şimdi tersiyle dümdüz bir yer yaptım. Ve bizim arkadaşlarımız nerede? Ha, <laughs> buradalarmış ya, göremedim. Şimdi önce, evet, mavi olan su kaplumbağamızı buraya koyuyorum. Yanına da, hayır, turuncu olanı koyacağım. Turuncu su kaplumbağasını ki arkadaş olsunlar. Evet, sonra onların yanına arkadan gelen sinsi bir timsahı koyacağım. Belki sadece arkadaş olmak istiyordur ama bu şekilde arkadan gelip onları korkutamaz. Buradan gelecek ve merhaba diyecek. Tanışması lazım önce. Pis timsah. Neyse. Hmm. Ha, hatta kulemizin tepesine de bir adet parlayan güneş koyalım. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, deniz yıldızını tabii ki unutamayız. Onu da, onu da buraya koyacağım. İyice ittiriyorum, bastırıyorum. Evet, burası çok güzel oldu. Oh, biraz karnım acıktı.
Tabak almıştık. Tabağıma <laughs> bir tane üzüm koyuyorum. Tamam. Muzumu da kopardım. Onu da koyayım. Üzümden birkaç tane almıştım. Şimdi birazcık da mısır alacağım. Pıt. <laughs> Pıt. Hmm. Elmayı da elimde ısırarak yerim. Ananası doğrayamam. Bıçak almamışım. <laughs> Ananasa bay bay dedik. Şimdi hmm, çok güzel. Hmm. Çok lezzetli. Tamam. Ah! Arkadaşlar, gemimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Bu kalelere ziyarete gelen bir gemi yapalım mı? Onu da bu okyanusların arasından gelsin. Ah, evet. Birazcık burayı kumla dolduracağım ve bunun ayakta durmasını sağlayacağım. Bir süzgeç alıyorum ve son dokunuş yapacağım. Hazır mısınız? Artık bitiyor. Çok eğlenceli. Burada görmüş olduğunuz her şeyin üzerine söylüyorum. Bir kumdan yağmur yağdıracağım. <laughs> Çok süper. Hazırsanız başlıyorum. <laughs> Çok güzel oldu. Wow. Arkadaşlar, ben çok eğlendim. Çok keyifliydi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki renkli maceramızda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.